Arkadaşlar merhabalar. Alkinlerin tepkimeleriyle devam ediyoruz. Alkinlerin tepkimelerinde arkadaşlar bilmemiz gereken dört tepkimemiz var. Bir de son olarak size bir tepkime daha göstereceğim. Ne olur ne olmaz aklımızda tutacağız onu. Öncelikle başlayalım. Katılma tepkimesi. Katılma tepkimesini gençler alkinler de verir. Neden? Çünkü biliyoruz ki alkinlerde üçlü bağım vardı ve bu üçlü bağlardan iki tanesi açılıyordu. Açıldığı için de yapıya yeni e, gruplarımız ne oluyordu? Katılıyordu gençler. Ve bu katılma da yine alkenlerde bahsetmiştik hatırlayın. Markovnikov kuralı, yani e, katılan grubun içerisindeki hidrojenin e, alkinin içerisinde bağlı olan bu üçlü bağda karbonların hidrojeni hangisi fazlaysa oraya doğru bağlanıyordu. Hidrojeni az olana da diğer kısım gelip bağlanmış olacaktı arkadaşlar. Zengin zengine, fakir fakire diyorduk. Şimdi fakat bu alkinlerde dikkat etmem gereken bir nokta var. Alkinlerde arkadaşlar şurada iki tane bağım açılacağı için, dolayısıyla yani iki tane pi bağı olduğu için alkin, e, alkinin bir molekülüne iki molekül katılma gerçekleşebilir gençler. Bir molünü kattığım zaman bakın gösterelim. Bir molekülüne bir molekül ilave edersem bir tane bağım açılır. Bir tane daha molekül ilave edersem ikinci bağım açılır. Yani ben alkine toplamda iki mollük bir ne yapabilirim gençler? Katılma gösterebilirim. Şimdi katılmaları inceleyeceğiz. Orada daha net anlayacaksınız. Bakın hemen başlayalım. H iki katılması ile. Şimdi arkadaşlar burada şu şablonumuz var. Bakın bu şablonlar önemlidir. Akılda kalıcıdır. O yüzden şöyle çizelim. Sizler de bunu aklınızda tutmuş olun. Bakın ne diyor bana? Bir alkine bir mol hidrojen katarsam alkeni, alkine iki mol hidrojen katarsam alkanı elde edeceğim. Çünkü ne dedik? bir mol katarsam bir tane e, bağım açılacak. Dolayısıyla en sonda iki tane bağım kalacak. Ancak iki mol ilave edersem hepsi tekli bağa dönüşmüş olacak. Fakat burada kullanılan şu katalizörler oldukça önemli. Alkinlere arkadaşlar bir mol hidrojen paladyum dediğimiz Lindlar katalizörü vasıtasıyla gerçekleşip alkene dönüşür. Alkine iki mol hidrojen platin katalizörlüğünde gerçekleşip alkana dönüşür. O yüzden bu ortamdaki katalizörler önemlidir. Dikkat edelim. Bakın bunu şimdi altta deneyelim bakalım. Burada asetilenim var görmüş olduğunuz gibi. H iki bağlayacağım. Yani şunu mu bağlayacağım? Evet. Dolayısıyla eğer ki kullandığımda Lindlar katalizörü paladyum, yani bir tanesi bir karbona, diğeri de diğer karbona bağlanacak ve ortamdan ne olur? Bir tane e, bağım açılmış olur. Çünkü bir mol katıyorum. O zaman sonuç olarak ne olacak? H iki C çift bağ H iki şekline dönmüş oldu. Yani E, asetilenden alkeni elde etmiş oldum. Fakat ben burada görmüş olduğunuz gibi platin katalizörlüğünde iki mol hidrojen katarsam, yani hidrojenlerden şöyle iki tane var. Toplam kaç tane? dört tane bağlayacağım. Dolayısıyla buradaki ikili bağı kaldıracağım. Karbonlar arası tekli bağ oldu. Bakın şu hidrojenleri zaten vardı. Gelen bu e, H H H H dediğim dört tane hidrojeni ne yapacağım arkadaşlar? bir, iki, üç, dört şeklinde hidrojenleri gelip bağlayacağım ve alkanı elde etmiş olacağım. Bu kadar. Gençler halojen katılmasında e, biliyoruz ki alkenlerde biz bunu bahsetmiştik. Bromlu suyun kızıl kahverengi yok oluyordu. Şimdi bir mol ilave edersem alkeni, iki mol ilave edersem alkanı elde ediyordum. bir molünde görmüş olduğunuz gibi ben önceden yazdım bunları. E, brom brom şeklinde e, bir molünde, yani takip edelim okları, bir tanesi bu karbona, bir tanesi bu karbona bağlanacak. Dolayısıyla ne oldu? Dibromlar elde etmiş oldum. iki mol e, ilave edeceksem bakın siyahları önce bir bağlayalım bu karbonlara. Daha sonra da yeşil okları geleceğim, bir daha bağlayacağım. Yani toplam dört tane bromu görmüş olduğunuz gibi bağladık. Sonuç olarak bu bromun kızıl kahverengi renksiz hale dönüşmüş olacak. Alkinler de aynı e, alkenler gibi bromlu suyun kızıl kahve rengini yok ediyorlar arkadaşlar. E, hidrojen ve halojen katılmalarımız bu şekilde. Bağlarımızı açıyoruz. E, fakat bir mol ilave edersek alkeni, iki mol ilave edersek alkanlara kadar bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Markovnikov kuralı geçerli olan e, H X ve H iki O'nun katılmalarını incelemeye başlayalım. Bakın şimdi hidrojen halojenür katılması, H X olarak bunu ifade ediyorduk. Buna halojen asidi de e, diyebilirler. Karşınıza çıkabilir gençler. Yani bir tane hidrojen, bir tane halojen katacağız. Fakat nasıl katacağız? Markovnikov kuralına göre. Yani gençler biliyorsunuz ki e, alkinlerimize hep iki mol katacaktık ki şu iki tane bağı uçurmak için. Şimdi bakıyorum buradaki karbonlara. Üçlü bağı oluşturan karbonlarında burada bir alkil grubu var. Yani mesela C H üç desek bile buna karbona karbon bağlı olmuş oluyor. Fakat burada karbona direkt bağlı olan hidrojen var. Hidrojence zengin olan bu karbon olduğu için ne olacak? Buradaki iki mollük hidrojenim, çünkü H X'de biliyorsunuz ki şöyle yazalım, ikişer tane olacak gençler. Görmüş olduğunuz gibi şu hidrojenler ne yapacak? Gelip hidrojeni fazla olan karbona bağlanacak. Peki geri kalan o X'ler ne olacak? Bu X'lerim de geri kalan şu karbon için bağlanmış olacak diyorum arkadaşlar. Haydi şimdi bunları açalım bakalım.
R grubum bağlı. Buna C bağlı. Artık açtım C'yi. Tekliğe düşürdüm. H bağlıydı. Şimdi ne yapıyorduk? İki tane buradaki H'ı hidrojence zengin olan karbona gelip bağladım. Geri kalan X'lerimi de diğer karbonuma yani halojenlerime bağlamış oldum. Oluşan yapım bu şekilde olacak. Bakın altta örneği var. E, iki mol H C L, yani H C L'den ikişer tane şöyle yazacağım. Hidrojeni zengin olan bakın yine bu karbon. Dolayısıyla ne olacak? Hadi yazalım bakalım. C H üçümü aynen yazdım şunu. Buna ne bağlıymış? C bağlı. Biliyorsunuz ki bu hidrojenden bağlanmıyor gençler. Hani kafa karışıklığı olabilir. Karbonla karbon bağlanıyor. Aradaki üçlü bağı tekliğe düşürdüm. Hidrojeni vardı. Şimdi buradaki hidrojenleri hidrojence zengin olan şu karbon olduğu için geldim buna bağladım. Geri kalan halojenlerimi de gelip klorlara bağlamış oldum gençler. İşte bu kadar. Şimdi bunun aynısını su için yapacağız. Suyu da nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Dikkat edelim. H O H olarak belli ediyordum. H'ı e, üçlü bağdaki karbonun hidrojeni hangisi fazlaysa oraya bağlayacağım arkadaşlar. Olayımız bu. Fakat su katılmasının önemli bir şablonu var. Bunu unutmayacağız. Asetilene su kattığım zaman unutmayalım, bunları göreceğiz zaten. Asetaldehit elde edeceğim. Ve asetilen dışındaki yani en az üç karbonlu olacak alkinlere ben su katıyorsam keton yapısını ne yapacağım? Oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Bakın şimdi iki şekilde ayırt ettik. Önce bir asetilenle başlayalım. Asetilene asit katalizörlüğünde, bakın yine karşıma ne çıktı? Katalizör çıktı gençler, oldukça önemli. Asit katalizörlüğünde H iki S O dört ya da H G S O dört çıkar karşımıza. Su katıldığı anda, anda öncelikle e, ortamda kararsız bir bileşik olan enol bileşiği elde edilir arkadaşlar. Bakın bu e, şurası bizim asetilendi. Asetileni gördüm. Su kattım. Kasit, e, buradaki asit katalizörlüğünde ilk önce kararsız olan demek ki şu. Yani bu nedir? Enol bileşiğidir gençler. Bakın bu yapım önemli. C H iki çift bağ C. C'ye bağlı olan bir tane O H'ı görürsünüz, bir tane H'ı görürsünüz. Bu kararsız bir yapıdır. Dolayısıyla denge tepkimesine girmesi gerekiyor. Kendiliğinden kararlıya dönüşecek. Daha sonra bakın denge tepkimesiyle kararlı bir bileşik olan asetaldehite dönüşmüş olacak. Görmüş olduğunuz gibi şu aşağıya yazdım ben. Bu aldehitin e, yapısıdır. Şurada görmüş olduğunuz gibi karbon çift bağ var. Buna bir tane hidrojen, bir de şöyle C H üç bağladığınız zaman bunun adı asetaldehit olur arkadaşlar. Aldehit ve ketonlarda zaten bu yapıları göreceğiz. Fakat e, burada asetilen e, bileşiği olduğu için ve su katılması gerçekleştiği için bunu bilmek zorundayız ve sorularda karşılaşırız arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz şey şu. Alkin iki karbonluysa asetilendir. Aldehit elde edeceksin. Yani iki karbonlu bir aldehit. Eğer ki üç karbon ve fazlası varsa o zaman da keton bileşiğini elde edeceğiz. Bakın karbon sayısı üç veya daha fazla olan alkine su katarsak yine kararsız bir bileşik olan şu enolü elde edeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra ise kararlı hale dönüşecek denge tepkimesiyle ve ketonu oluşturacaktır. Bakın burada en az üç karbonlu. Çünkü bu nedir? R alkildir. Zaten buna bir kere C H üçü bağlarsak metili bir, iki, üç karbonlu olmuş olur. Su kattığım zaman asit katalizörlüğünde yine ne yapıyorum? Burada bir enolü elde ediyorum. Daha sonra da şu keton bileşiğini elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Ketonları şu şekilde e, aklınıza tutabilirsiniz. Bakın R, C çift bağ O, R. Bu ketonların formülize halidir. E, aldehitlerde burada bir tane R olur. Şurası H'tır gençler, unutmayalım. İşte su katılması alkinlerde önemli bir e, katılma reaksiyonu idi. Aklımızda tutalım arkadaşlar bunu. Ve e, katılma tepkimelerimiz bu kadar. Şimdi diğer bir tepkimelerini incelemeye başlayalım bakalım. Evet, geldi karşıma ikinci tepkimesi, yer değiştirme tepkimeleri arkadaşlar. Burada da bakın e, ayıraçlar karşıma çıkacak ve bu ayıraçlar oldukça önemli bileceğiz. Çünkü renk değişimleri söz konusu olacak. Bakın şimdi Tollens ayıracı karşıma çıkacak. Bir de Fehling ayıracı karşıma çıkacak. Çözelti olarak da diyebilirler bunu. Tollens dediğimiz zaman gençler amonyaklı gümüş nitratı burada göreceksiniz. Fehling ise gençler amonyaklı bakır bir nitrat şeklinde karşıma gelebilir. Aynı zamanda da bunun farklı versiyonları var. Onu da size göstereceğim. Bakın hemen yazayım istiyorsanız şuraya. Ee, bir de arkadaşlar e, C U C L şeklinde, hatta C U iki C L iki şeklinde de karşımıza çıkar. Yani bakır, kısacası bakırlı bir şey gördüğüm zaman Fehling, gümüşü gördüğüm zaman Tollens olacak. Fakat nasıl? Amonyaklı olduğu zaman arkadaşlar. Ve Tollens ayıraçları benim için e, arkadaşlar beyaz çökeleği oluşturacak. Fehling dediğim bakır olan kısmı da bu da kırmızı çökeleği oluşturmuş olacak alkinlerin yer değiştirme tepkimesinde. Bakın şimdi tepkimeyi nasıl anlayacağız? Şimdi tepkimemiz arkadaşlar karşımıza bu şekilde gelebilir. Bakın bunlardan birincisine baktığım zaman burada hemen alkinleri gördüm. En başta şurada üçlü bağları bakın görmüş oldum. Bunların her biri alkin. Şimdi alkini gördüm. Şurada arkadaşlar E, ne vardır? Yanında bakın gümüş nitrat, amonyaklı bir durum var. Şimdi bu tepkimi böyle ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Zaten bunu e, yorum olarak bize sorarlar. Yani alkinlerin Tollens ayıracını beyaz çökelek mi oluşturur tarzı sorarlar. E, ya da e, bakırlı olan e, amonyaklı çözeltide kırmızı çökelek mi olur şeklinde e, bize ifadeler gelecektir. Bu tepkimeyi o kadar ezberlemenize gerek yok. Sadece bazı sorularımızda bu tepkimeyi gösterir. Ne demek olduğunu bilin. Alkini gördüm. Gümüş nitratlı bir e, yanında bileşiği gördüm. Şuradaki e, uygun ortamını görmüş olduğunuz gibi e, N H dört O H bileşiği var. Yani amonyaklı bir ortam olarak bunu düşüneceğiz. Amonyum hidroksiti. E, gençler bunu yaptığımız zaman şurada oluşan yeni yapı, yapım var ya, bakın alkin yapısına gelip gümüşler bağlanmış. İşte bu benim için beyaz çökeleği oluşturacaktır. Eğer ki bunun tam tersini düşünelim. Ee, bakın şimdi nerede o? Şu alt tarafta arkadaşlar. Bakın alt tarafta görmüş olduğunuz gibi şunu atladım. Birazdan nedenini söyleyeceğim. Alt tarafta alkinler var. Bakın burada bakırı gördüm. Yine amonyum hidroksit, yani amonyaklı bir ortam gibi düşüneceğiz bunu. Bakırlar olduğu için de oluşan şu yeni alkine bağlanan bakırları gördüğüm için bu da benim için kırmızı çökeleğimi oluşturmuş olacak. Peki bunu niye atladım? Bunu niye atladım arkadaşlar? Bakın şurada ne yazıyor? Uç alkin ve iç alkin. Arkadaşlar yer değiştirme tepkimelerinde e, bu tepkimeler uç alkinler tarafından gerçekleşir. İç alkinde kesinlikle bu yer almaz arkadaşlar. Dolayısıyla iç alkinler tepkime vermez diyeceğim. Fakat uç alkinler tepkime verir diyeceğiz gençler. Şimdi bu ikinci tepkimede bakıyorum. E, o yüzden şunları tespit edebilmek için bunu ayırmıştım. Bakın şimdi burada üçlü bağı gördüm. Üçlü bağın bağlı olduğu karbonlar şunlar. E, uç alkinle iç alkin hatırlayın alkinlerin özelliklerinde. Birinci karbonumdan başlamış üçlü bağ. Dolayısıyla bu da nedir? Uç alkindir diyeceğim. Bunlar zaten asetilenler, iki karbonlar hep uç alkindir. Dolayısıyla uç alkini gördüm. Yanında neyi gördüm gençler? Gümüş nitratı gördüm. Ee, ve buna bağlı olan bir tane burada hop neyi görmüş oldum? Gümüşü gördüm. İşte bu durumda da ne olmuş olacak bu gençler? Yine e, alkinlerin yer değiştirme tepkimesi olacaktır. Ve burada da yine e, bir çökelek meydana gelecektir. Yine bu oluşan yapı için ne diyeceğiz? Beyaz çökelek oluştu diyeceğiz. Gençler bu asetilen için hani kirli beyaz da denilebilir. O kadar takılmayın onlara. Peki şimdi iç alkini görürsem ne yapacağım? Bakın şundan türetelim bakalım iç alkini. Şimdi C H üç var yapıda.
C, üçlü bağ C. Buna H değil de bir C H üç daha bağladım. Yanında gençler A G N O üç var. N H dört O H'lı bir ortamda. Arkadaşlar burada bir tepkime yazıyorsa o yalandır. Çünkü neden? Baktım burada neyi gördüm? İç alkini gördüm. İç alkinler gençler kesinlikle tepkime vermeyecektir. Unutmayalım. İç alkin tepkime vermez diye de notumuzu yazmış olalım. Yine diyorum kısaca arkadaşlar, Tollens dediğimiz zaman gümüşlü yapı, Fehling dediğimiz zaman bakırlı yapıyı göreceğiz. Ee, uç alkinlerin yanında bunları gördüğüm an oluşacak e, yapım, gümüşlü olanlar beyaz bir çökeleği, bakırlı olanlar kırmızı çökeleği oluşturacaktır. Bu kadar. Peki şunları ben nasıl e, aklımda tutacağım derseniz de şöyle yapabilirsiniz. Alkini tespit ettin. Yanında bu var. Bakın oluşan yeni yapıda alkine bağlı gümüşler var. Şunları görmezden gel o zaman. Şu şekilde akılda tutabilirsin. Gümüş varsa Tollens, bakır varsa Fehling'ti. Tollens beyaz, Fehling kırmızıydı arkadaşlar. Yine burada da oluşan yapıya, ürünlere bakın. Ürünlerde bakır varsa kırmızı, gümüş varsa beyaz olacak. Fakat kural ne? Uç alkin varsa buradaki başlangıç kısmında iç alkin varsa o tepkime kesinlikle gerçekleşmiyor diyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bu yer değiştirme tepkimelerinin ayrı bir e, gösterimleri de var. Mantık aynı halbuki. Ama karşınıza gelebilir bunlar. Eğer gelirse bir yanlışlık olmasın, hani bir hata olarak düşünmeyin. Yine aynı mantığı kullanın. Bakın burada alkinler var mı? Evet. Yanında N H üç amonyaklı bir ortam. Gümüş nitrat var. Ya da burada bir alkin var. Bakın oluşan şu kompleks yapımı görmüş oldunuz. E, fakat dediğim gibi önemli olan neydi? Oluşan ürüne baktım. Bunlar uç alkin. Dolayısıyla oluşan üründe karbona bağlı neleri gördüm? Gümüşleri. Demek ki beyaz çökelek oluşacaktır diyorum. Ya da tam tersi. Burada uç alkinleri gördüm. Yanında şöyle bir yapı var ve unuttuk. Fakat oluşan yapıya baktım. Karbona bağlı olan neler var? Bakırlar var. O zaman bunlar da kırmızı çökeleği oluşturacaktır dersiniz. Yani karşınızda bu reaksiyonları da görürseniz mantık tamamıyla aynıdır. Unutmayalım. O yüzden göstermek istedim sizlere. Şimdi gelelim yeni bir e, tepkimemize. Gençler biliyorsunuz ki alkenler için de demiştik polimerleşme tepkimesi veriyor. Çünkü çift bağ vardı ve onlar açılıp e, polimer yapıyı oluşturabiliyorlardı monomerden. Şimdi e, bu alkinler de polimerleşme tepkimesi verecektir. Hatta bunların e, dimerleşme ve trimerleşme tepkimesi olarak ayırt edilir.
Bakın asetilenin iki mol asetilenden vinil asetilen yapısı elde edilebiliyor arkadaşlar. Bunları sadece bu şekilde bir aklımızda tutmaya çalışalım. Ya da şu önemlidir, benzenin elde edilmesi alkinlerin trimerleşmesi anlamına geliyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Bakın üç mol asetilen girmesi lazım. Zaten karbona e, bu benzende dizdiğimiz zaman her köşede karbonum oluyordu. Toplam altı karbon olacak. E, asetilende iki karbon varsa üç ile ikiyi çarpın altı karbonu elde etmem gerekiyor. Dolayısıyla bunları unutmayacağız. Bir de bakın alt tarafta asetilen önce vinil klorüre H C L katılmasıyla birlikte vinil klorüre dönüşmüş. Ben biliyorum ki vinil klorür e, polimerleşerek P V C dediğimiz polivinil klorüre de dönüşmüş olur gençler. Polimerleşme tepkimesi verdiğini bilelim alken, e, alkinlerin. Ve sonuncusu yanma tepkimesi. Yanma tepkimesi aynı gençler. Hidrokarbonlar nasıldı? Hidrokarbonlardaki gibi alkinlerde hidrokarbon olduğu için oksijenle tepkimeye girip karbondioksit ve su açığa çıkarır. Sonra tepkimenizi birleştirirsiniz, e, denkleştirirsiniz daha doğrusu ve istenilen mol üzerinden mol hesaplamalarını yaparsınız diyorum. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar en son olarak Ve arkadaşlar son olarak e, bir tepkime daha var demiştim. Bu bazen e, kaynaklarımızda olmayabilir, aklımızda olsun, sadece tutalım. Yükseltgenme tepkimesini de alkinler verebiliyor. Bakın burada bir alkin yapısı var. Burada görmüş olduğunuz gibi K M N O dört, K O H ve ısı ortamında e, bu alkinler yükseltgenerek e, organik asit dediğimiz karboksilli asitlere e, dönüşebiliyorlar. Sadece bu kadarını bilmeniz yeterli olacaktır diyorum. Ve alkinlerimizi burada gençler sonlandırıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.